Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan gibi tatlı görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Can Yaman bildiğimiz gibi artık İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük işleri imza atıyor. Can Yaman'a dair her şeyden önce haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.